Evet, şu anda terasımızın göründüğü üzere zımpara ve astar uygulaması yapıldı. Birazdan poliüretan birinci kat kaplaması yapılacak. Yarın da ikinci kat kaplamasını yaparak müşterimize teslim yapmış olacağız. Şu anda terasımızın birinci kat poliüretan kaplaması yapılıyor. Öncelikle süpürgeliklerimizden başladık. Evet, sonrasında zemine geçecek ustamız. Evet, şu anda birinci katımız bu şekilde yapılmış bulunmakta. Yarın birinci katını üzeri ikinci kat yapılacak ve müşterimize teslimini yapmış olacağız. Evet, ertesi gündeyiz. Gördüğünüz üzere terasımızın dün birinci katını attık. Bugün ikinci katını atacağız. Ve müşterimize teslimini yapmış olacağız. Evet, burası da diğer terasımızın kısmı. Yine aynı şekilde ikinci katının poliüretan uygulaması yapacağız. Ve lak işlemimizi de sonlandırmış olacağız. Evet, terasımızın bir kısmının ikinci katını yaptık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanma dileklerimizi sunarız.